Bismillahirrahmanirrahim. Hayrettin Tokadi Hazretleri. Tokadi Hayrettin Hazretleri mahlasında da anlaşıldığı gibi Tokat'ta doğmuş. Tahsili Tokat ve İstanbul'da görmüş ve müderris olarak Bursa'ya gitmiş. İki Beyazıt'a yakınlığı ile bilinen Zümbül Sinan Dergahı Şeyhi Çelebi Halife Cemalettin Hazretleri'nin Bursa'ya ziyaretinde Efendi ile sohbet etmiş. İki teşriflerinde de intisap etmiştir. Hayrettin Tokadi Hazretleri Halvetiye tarikatı silsilesinde sevgili Peygamberimizden itibaren devam eden manevi halifeler zincirini oluşturan mukaddes zincirin yirmi sekiz halkasını te- teşkil etmektedir. Bu zincir kendisinden sonra devrin ve bölgenin Piri Şeyh Şabani Veli Hazretlerine intikal etmiştir. Hazretin Bursa'da hilafet alarak inşaata başladığı oranda Bolu'ya gelip dergahını burada kurarak inşaata devam etti. Şeyh Şaban Veli ile Müslihiddin Hazretlerinin yetiştirdiği kayıtlarda mevcuttur. İstanbul'da tahsilini tamamlayarak memleketleri, memleketi Kastamonu'ya dönmekte olan Şaban Efendi, Bolu'da dergahın bulunduğu etekten geçerken oradaki handa konaklar. Akşam vakti yukarıda gelen manevi havayı fark eder. Şaban Efendi oraya gitmey-, gitmeyelim, gidersek ayrılamayız der. Arkadaşlarının ısrarı ile yukarı çıkarlar. Tokadi Hazretin manevi havası Şaban Efendi'yi tesbih eder. Kendinden geçer. on iki yıl dergaha hizmet eder. Halvette bulunur. Sonra ica-, icazet olarak memleketi Kastamonu'ya gider ve orada inşa baş, inşaata başlar. Hayrettin Tokadi Hazretleri bin beş yüz otuz beş yılında burada vefat etmiş ve dergahın yanına defnedilmiştir. bin dokuz yüz altmış üç yılında Sürmeli Muhittin Efendi Hazretlerinin öncülüğünde talebe ve müritleri tarafından kü-, küçük mescit daha sonra ilaveten diğer hizmetler yapmıştır. Allah Celle Celaluhu hepimize efendilerin hi-, himmetlerini, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şefaatlerini nasip etsin. Amin. Tokadi Hayrettin.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratel müstakîme sıratel lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelit ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelit ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelit ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ahad. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Hayrettin Tokadi Hazretleri'nin ruhuna hediyeledik, vasıl eyle ya Rabbi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Allahu Ekber.